Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sekiz Eylül Perşembe ve bugün yedi saat on iki dakika on saniye çalışmışız. Peki bugün neler yaptık? T Y T fizik çalıştım full. Ee, onun dışında başka bir şey yapmadık. Bir elektrostatik konusuna var, e, çalıştım. Bir sayfa şey çıktı. V I P fiziğin check-up videolarından yine ilerledim. Burada yine hareket falan, hareket ve kuvvet bitirdik. Ee, bu şekilde bugün bu ikisine çalıştım ve üç dört beş T Y T fizikten toplam doksan sekiz soru civarı bir şey çözdüm. Şurada hareketi bitirdim. Şu şekilde günlük hayat problemleri, soruları, uygulamaları falan ne diyorsanız artık siyah tikliler bugün yaptıklarım. Sonra kuvveti burada biraz kestim arkadaşlar. Ee, biraz periyodik tekrar yapmak istiyorum. O yüzden ya bunları yarın ya da yarından sonraki gün tekrar devam etmek istiyorum. Çünkü zamanında arkadaşlar ben tüm her yani T Y T fiziği normalde bitirdim. Ama e, deneme çözmediğim için, periyodik tekrar yapmadığım için, zamanında denemelere önem vermediğim için şu an tekrar T Y T fizik çalışıyorum. O da benim e, mallığım diyelim. Ben yaptım, siz yapmayın. <laughs> Her neyse. Burada nerede? Bir deneyden çözmüştük. Ha. Elektrostatik. Elektrostatik konusuna başladık ve bunları buralara çözdük. Ee, elektrostatikte de yine karma dörtteyim. Bunları da yarın ya da yarından sonraki gün çözeceğim. Orijinal sorulara kadar geleceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Günümüz bu şekilde geçti. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.